Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Sky Survival çekiyoruz. Ee, sadece bir beş ikisini bulabildim. Ee, bir beş ikisini bulabildim dediğim gibi. Şimdi başlayalım hemen. Şu odunlu yerden gidelim. Ee, bilmeyenler internetten bakabilir. Çok değişik bir map. Böyle bloklar var bir sürü. Ee, böyle bazı yerlerde chest falan var. Ama oyunda bir bug var. Mesela şu toprağı kırdığımda bu su bozuluyor ve aşağı doğru akıyor. O yüzden kırmayacağım bu toprakları. Hile gibi oluyor. Hilesiz bitirmeye çalışacağız. Aslında oyun bitmiyor. Ee, oyunda görevler var. Ee, o görevleri yapmanız gerekiyor. Mesela mob spawner falan yap. Nasıl e, Sky, Skyblock'taki gibi neredeyse. Şunu da alalım. Ve oyun Peaceful'daymış. Hemen düzeltelim. Normal yapalım. Oyunun sesi çok geliyor. Kısalım. Şöyle. Şöyle. Evet. Ee, şimdi sandık, sandık, sandık nerede var? Görebiliyor muyum? Sandık. Sandık. Yok, şu an göremiyorum. Biraz daha inelim. Ve yanlış bir şey yaptım. Ağa düştüm. Mecbur bekleyeceğiz. Hayır. Şöyle çıkalım. Hmm. Şurada bir tane spawner var. Şurada da elmas var. Ve düşeceğiz galiba. Ve düştük. Ama ölmedik. Çok güzel. Bir can kaldı. Hmm. Şu suya atlayabilir miyim? Atladım ama öldüm. Gitti her şey. Mecburen en baştan başlayacağız ve şunu kıralım. Şöyle gidelim. Yün lazım olacak geceleyin yatmak için diyecektim, düştüm. Şurada da varmış yün. Şöyle atladık. Başka yünler de var. Şurada var. Ve düştüm. Ya ama ya. Evet. Çok fail yaşadık. Bu sefer düzgün oynayacağım. Kendi taktiğimi kullanarak. Her altımdaki bloğu kırdım.
Ya bir dakika arkadaşlar, ben durduruyorum bu inene kadar. Evet arkadaşlar, game modu aldım. Öyle indim çünkü çok uzun sürüyor. Ee, hemen şunu da kıralım. Şöyle. Ve fark ettiyseniz çok güzel görünüyor. Şöyle baktığımızda bir yıldıza benziyor sanki. Devam edelim. Ve bir sandık buldum bile. Bulduk. Şunu almamız gerek. Ve tamamdır. İnşallah güzel bir şeyler çıkar diyecektim. İğrenç iğrenç şeyler çıktı. Bir tek tahtamız oldu. Ee, şimdi şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Burayı e, evimiz yapalım. Sonra yün topladıktan sonra da ya da ilk baş e, spawn point atayım oraya. Şunu da koyayım. Spawn point. Yanlış yazdım. Tamam. Ee, şimdi her şeyimizi koyalım bir. Ölürsek falan. Hmm, başka gidebileceğimiz yok. Sadece şunu alalım ve şunun yarısını alalım. Yol yaparız. Şunun gibi. Korktum atlayamayacağım diye. Şöyle yol yapalım. Ve başka chest nerede var? Şurada bir T N T var. Şurada var chest. Hemen gidelim. Gidiyoruz. İnşallah düşmem. Oradaki chest'i alacağım çünkü. Ve tamam. Güzel. Kılıç çıktı. Grass çıktı ve milk bucket. Şimdi eve geri dönelim. Şimdi düşersem ağlarım resmen eve kadar. Bir an kastı. Ama aa, toprak da düştü. Böyle şeyler yaşamak istemiyorum. Lütfen. Sağ salim evimize döndük. Tamam. Şunu kıralım. Şöyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Şu oyunun kasmasını önle, önleyecek bir ayarlama yapayım. Sonra devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi hiç yünümüz var mı? Yok. Şunları koyalım. Yün olan bir yer şurası var. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Hmm. Tamam. Ve müzik de çalmaya başladı. Fantezi olsun. Şimdi şöyle gidelim. Akşam olana kadar bitirmek istiyorum. Şu yünü de alalım. Şuradakini de aldık mı? Son bir tane kalıyor. Hmm, nerede var? En yakın şurası. Blok alalım. Bir hata oldu. <laughs> Devam ediyoruz. Şunu kıralım. Ve şuradaki yünü de alalım. Şimdi geriye tek bir şey kaldı. Sağ salim eve dönebilmek. Şimdi çok korkuyorum. Ölürsem falan. Ve yetmedi. Buraya gel, buraya gel. Ya. Alacak bir blok yok mu? Bunu kırmayacağım dedim. Maalesef kaldık burada. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika, şunu alalım. İnşallah gelir, inşallah bana gelir. Hadi bak. Ah be. Şimdi şöyle yapalım. İnşallah bana gelir. O da düştü maalesef. Şansımıza küsmeliyiz. Şuna maalesef orada kaldı. Dur. Hop şöyle. Hmm, şimdi tepemizde ne var? Bir şey yok. Şöyle. Aa, bu clay ya. Ondan çıkayım. Şunu at. Şimdi geri dönelim. Bir dakika, mantıklı bir şey yapacağım. Şöyle. Hmm, bir dakika. Nasıl olursa daha fazla geliyor. Şunları alalım. Arkadaşlar bir hata oldu. Yanlışlıkla bir e, aşağı indi Minecraft. O yüzden de video durdu. Özür dilerim. Şimdi devam ediyoruz. Tamam. Şimdi çıkabiliriz galiba. Şuradan. Ve evet, çıkacağız. Büyük bir ihtimalle. Ve yanlışlıkla bir hata yaptım. Şu su Bu bozuldu gördüğünüz gibi. Şuraya atlayabilirim inşallah. Şimdi atlayamazsam o kadar ağlarım ki ve atladım. İşte bu. Sağ salim eve dönebildik. Yok artık ya. Şimdi odun gerekiyor. Ne olur ne olmaz şu yünlere koyalım. Ee, yanımıza toprak alalım. Yine öyle kalmayalım salak gibi. Şimdi bir tane odunla yeter. Bizden bir üstümüzde odun var mı? Şu varmış zaten. Önemli değil. Şunu alalım. Ve akşam olmaya başladı. Ve yukarıda silverfish spawner var. Bunlar bizi uyurken aşağı atar. Aslında uyurken atmaz. Ve doğdu. Aa, iskelet olmuş. Oh. Üstümüzü kapatmamız gerekiyor. Ama hemen hemen hemen. Yok artık ya. Daha crafting table yapacağız. Ee, şimdi bir tane daha odun bulmamız gerekiyor. Acilen. Şunlar doğmadan hemen kılıcımızı alalım. Bir tane skeleton sesi duydum. Yere düştü sanki. Şimdi üstümüzü kapatmamız gerekiyor. Ama bunlarla olmaz. Hemen bir başka chest bulup işte başka chest'ten böyle blok falan çıkması gerekiyor. Şöyle yapacağız mecburen. Tamam. Hemen hemen hemen. Tamam, çok güzel. Korkuyorum şimdi ölürüm falan. Sonra hiç küfretmem falan demiştim ama artık oyuna küfrederim ölürsem yani. Tamam. Bu kadar. Şöyle. Şöyle. Ki tamamdır. Allah, hayır, hayır, hayır. Oh. Oh, yat şuraya. Evet arkadaşlar, heyecanlı bu bölüm oldu. Ee, şimdi bir tane daha chest bulup kapatırım videoyu herhalde. Orada bitiririz. Bir dakika.
Bir saatliğine diye söz vermiştim.
Ya da ee, daha çok bölüm olsun diye videoyu kapatalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yeah. Oley.